Daha yeni Sayıştay açıkladı. Sadece karayolları üzerinden 6 otoyol için yandaşlarına verdikleri gelir garantisi 28 milyar 329 milyon dolar. E şimdi bugüne kadar milletin kesesinden buraya 4 milyar 372 milyon dolar ödenmiş. Geriye daha 24 milyar dolar var ödenecek. Eylül başında dolar kuru 8 lira 30 kuruştu. Şimdi 9 lira 23 kuruşu aştı. Bir buçuk ayda dolar paramıza karşı 93 kuruş değerlendi. Bu da yandaş müteahhitlere bütçeden ödenecek garanti paralarını 22 milyar lira birden arttırdı. Paramızın satın alma gücü, haysiyeti, şerefi güneş görmüş kar gibi erirken saray yanaşmaları bayram ediyor. Ama dolar ne zaman fırlasa Erdoğan gözünü milletin dolarını altınına dikiyor. 7 Mart 2015'te dolar alan yaya kalır dediğinde dolar kuru 2 lira 58 kuruştu. O gün 100 lirayla 39 dolar alıyorduk. 2 Aralık 2016'da yastık altında dövizi olanlar parasını Türk lirasına dönüştürsün dedi. O gün dolar kuru 3 lira 45 kuruş olmuştu. 100 lirayla alınan dolar da 29'a düşmüştü. 26 Mayıs 2018'de yastığın altında doları olan kardeşlerim paranızı gidin Türk lirasına yatırın dediği gün dolar 4 lira 70 kuruştu. 100 lirayla 21 dolar alır duruma düşmüştük. Bugün ise 100 lirayla ancak 11 dolar alıyoruz. Erdoğan yönetiminde geçen 6 yılda 100 liranın dolar alma gücü tam 28 dolar azalmış. Doları alan pişman olmamış ama satan bin pişman olmuş. Sarayın yanaşmaları abad olurken Erdoğan'a güvenen, dolarını altını bozduran vatandaşımız hep yaya kalmış.